Evet, herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Tekirdağ Merkez Süleymanpaşa Ramada Otel'deyiz. Ee, Cumhuriyet Halk Partili on bir Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın toplantısı için e, geldik Ramada Otel'de. E, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Albayrak'ın ev sahipliğinde yapılıyor toplantı. E, toplantının bir bölümüne basına açık yapıldı. Biz de geldik. Eskişehir, Ankara, İstanbul e, henüz göremedim. E, buradalar. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden Sayın Seyit Torun burada, Genel Başkan Yardımcısı. Biz de e, canlı yayınlayacağız basına açık olan bölümü diyelim. Basın mensupları bekleniyor. Şöyle azıcık kamerayı da çevireyim. Evet.
Bunları alacağız. Şu an çekmemiz lazım.
Evet, tekrar Tekirdağ Merkez Ramada Otel'de olduğumuzu da belirteyim.
Sayın Genel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, yazılı, görsel ve internet medyasının çok değerli temsilcileri, Trakya'nın büyük şehri, Marmara'nın incisi, Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı, Mavi Gözlü Kent Tekirdağ, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Büyükşehir Belediye Başkanları buluşmalarının on birincisini güzel Tekirdağ'ımızda gerçekleştiriyoruz. Yerel demokrasinin başarılı örneklerini ortaya koyarak Türkiye'ye umut olan siz çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarımızı güneşin umutla doğduğu topraklarda ağırlamaktan gurur ve mutluluk duyuyoruz. Efendim, sizleri başta büyük önderimiz, Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bu vatan için canlarını feda eden tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sayın Başkanlarım, değerli basın mensupları, şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Pardon.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, çok değerli yol arkadaşlarım, değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarım, değerli katılımcılar, akademisyenler, yazılı, görsel ve internet medyasının değerli temsilcileri, on bir Büyükşehir Belediye Başkanımızın Tekirdağ'da buluştuğu bu güzel günde kendilerini ağırlamanın, misafir etmenin, birlikte işbirliği çalışmanın mutluluğu içerisinde sizleri Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Tekirdağ deniz ile dağı, yeşil ile maviyi, üzüm ile kirazı buluşturan bir cihan bağıdır. Medeniyetler diyarı Tekirdağ, doğudan batıdan gelip de huzur arayan herkesi bağrına basar. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyetimizi kuran kuşağı fikirleriyle derinden etkileyen vatan ve hürriyet şairimiz Namık Kemal, güzel Tekirdağ'ımızın şanlı tarihimize armağanıdır. Ebedi Başkomutanı, Başkomutanımız Atatürk'ün Tekirdağ'da kurduğu elli yedinci Alay Çanakkale Savaşı'nın seyrini değiştirmiştir. Bir başka ifadeyle Çanakkale Destanı Tekirdağ'da başlamıştır. Cumhuriyet'in aydın, Cumhuriyetimizin aydınlanmasının simgesi, köy enstitülerinin mimarı, efsane Milli Eğitim Bakanımız Hasan Ali Yücel, Tekirdağ'ımızın ülkemize kazandırdığı büyük bir değerdir. Yüzünü güneşe dönen aydın insanlar diyarı Tekirdağ, her zaman çağdaşlaşma mücadelemizin en ön saflarında yer almıştır. Tarım ve hayvancılığı, güçlü sanayisi, gelişmiş ulaşım ağı, lojistik yatırımları, üniversitesi ve turizmiyle ülke ekonomisine büyük katkı sağlayan Tekirdağ, Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısıdır. Bir milyonu aşan nüfusuyla büyük bir aile olan Tekirdağ halkına Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin on dört yılından bu yana hizmet vermenin gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bir diğer gurur ve mutluluk kaynağımız, yürekleri Atatürk sevgisiyle çarpan Cumhuriyet sevdalısı büyük bir camianın parçası olmamızdır. Büyük Atatürk'ün ifade ettiği gibi Cumhuriyet'in fazilet olduğunun bilinciyle hareket eden Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerimiz Türkiye'nin yüz akıdır. Atamızın vatan sevgisi ona hizmetle ölçülür ilkesiyle görevlerimizi yerine getirirken vatan, ülke ve millet sevgimizi de en somut haliyle ortaya koyuyordu. Zor şartlar içerisinde olan ülkemizde büyük bir değişime öncülük ediyor, sorunlara çözümler üretiyor ve halkımıza umut oluyordu.
Geleceğin özgür, demokratik, çağdaş ve mutlu Türkiye'si sosyal demokrat belediyeler olarak ekmiş olduğumuz umut tohumlarıyla birlikte yükselecektir. Yerel demokrasiyi güçlendirmek ve halkımıza umut olmak için on bir Büyükşehir Belediyesi olarak el ele verdik. Her alanda işbirliği ettik, kentlerimizin sorunlarını masaya yatırdık ve yeni nesil belediyecilik uygulamalarımızı hayata geçirdik. Altyapıdan üst yapıya, kent planlamasından ulaşıma, kültürden sanata, spordan sağlığa, sosyal hizmetlerden eğitime, tarımsal hizmetlerden turizme kadar pek çok alanda vatandaşlarımıza en iyi hizmet vermeyi ilke edindik. Dahası bu kadarıyla yetinmeyip ülkemizin pek çok sorununa çözümler ürettik ve üretmeye devam ediyoruz. Geride bıraktığımız süreç, sosyal demokrat yönetim anlayışının özlemini duyduğumuz demokratik ve çağdaş Türkiye için ne denli önemli ve gerekli olduğunu göstermiştir. Mensup olmaktan gurur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetmeye en uygun ve en liyakatli kadroya sahiptir. Böyle bir dönemde Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun öncülüğünde Türkiye için yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyoruz. Yerel yönetimlerde elde ettiğimiz başarıların yapılacak olan ilk genel seçimde Millet İttifakı'nın zaferiyle sonuçlarına taçlandırılacak olan inancım tamdır. Bu süreçte çok iyi bir referans olan siz değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarımız ve ekiplerimizle yol arkadaşlığı etmekten dolayı gurur ve mutluluk duyuyorum. Büyükşehir Belediye Başkanları buluşmasının on birincisini gerçekleştirdiğimiz bu anlamlı günde işbirliğimizin geliştirilmesine ve güçlendirilmesine katkı sağlayan tüm yol arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Düzenlemiş olduğumuz programın en verimli bir şekilde geçmesini diliyorum. Hepinize saygılar sunarım. Bu arada da bir Sayın Başkanıma duyurumu iletmek istiyorum. Allah kısmet ayın on dokuzunda yani haftaya Cuma günü yeni hizmet binamızın açılışını yapacağız. Sayın Genel Başkanım da e, katılımlarıyla e, o toplantıda sizleri de aramızda görmek bize güç katacaktır. Tekrar saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Ramada Otel'deyiz. on bir Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanı'nın toplantısındayız.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'a yapmış olduğu açılış konuşmaları için bizler de çok teşekkür ediyoruz efendim. Ve konuşmaları yapmak üzere yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun'u kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarım, çok değerli akademisyenler, sevgili konuklar, çok kıymetli basın mensupları, ben de on birincisi düzenlenen Tekirdağ buluşmasında birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bundan önceki yapılan toplantılarda Büyükşehir Belediye Başkanlarımız hem bilgi paylaşımı hem de sorunların ortak çözümü ve vatandaşlarımızın sorunlarının çözülmesinde nasıl daha iyisini yapabiliriz çalışmaları oldu. Ve bu toplantılardan oldukça başarılı düşünceler çıktı, bazı konularda ortaklaşıldı ve insanımıza en iyisini sunmak adına ciddi bir çalışma yapıldı. Ben başta Büyükşehir Belediye Başkanlarım olmak üzere bütün belediye başkanlarıma teşekkür ediyorum. Tabii bu çalışmalar değerli arkadaşlar, ülkemizin içinde bulunduğu her türlü olumsuzluklara rağmen yapıldı. Bildiğiniz gibi bir pandemi süreci yaşadık. Bu pandemi sürecinde o zor koşullara rağmen, her türlü engellemelere rağmen ülkeyi yönetenlerin beş maskeyi dağıtamadığı süreçte belediyelerimiz her türlü vatandaşlarımızın sorununu çözmek için büyük bir gayret içerisinde oldular. Onların yirmi dört saat yanlarında oldular. Ekmeğinden suyuna kadar her türlü ihtiyacını karşılamak için dezenfektandan maskeye kadar çaba sarf ettiler. Tabii ardından gelen ekonomik buhran onları da fevkalade etkiledi. Ve ek bütçe yapmak zorunda bile bıraktı. Ama hiç mazeret üretmeden, hiçbir zaman şikayet etmeden bu süreci de olumlu bir şekilde atlatma gayreti içerisine girdiler. Yatırımlarını öncelikleştirdiler. Uçuk kaçık projelerden kaçtılar ve çözülmesi gereken en önemli sorunlardan başlayarak vatandaşlarımızın yanında oldular.
Ama bunu yaparken kredileri onaylanmadı. Bunu yaparken yardımlar kesildi. Bunu yaparken sürekli soruşturmalarla, sürekli müfettişlerle bir şekilde engellenmeye çalışıldı. Dün İçişleri Bakanı da sayısal verilerle açıklama yaptı. Biz belediyelerimizle ilgili sorunları aktarırken kendisi önce bakan yardımcısıyla devreye girdi. Dün de bir görsel çekerek rakamlarla anlatmaya çalıştı. O İçişleri Bakanlığı koltuğuna yakışmayan bakana bir kez daha söylemek istiyorum. Biz senin ne yaptığını biliyoruz. O bakanlığı kullanarak bizim belediyelerimize operasyon çektiğini de biliyoruz. İki tane belediye başkanı Şırnak'ta mahkeme kararı sabit olmasına rağmen görevden almıyorsun. Ama hakkında şu anda hiçbir delil olmayan belediye başkanlarımızı görevden alıyorsun. Kaldı ki hep iftiralarla bugüne kadar geldin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde beş yüz elli yedi terörle iltisaklı kişi var dedin. Hiçbir şey çıkmadı. Kala kala iki gassala kaldı. Ardından birçok konuda ithamlarda bulundun. on bin dolar alan siyasetçi var dedin. Birçok açıklamalarda bulundun ama hepsinin altı boş çıktı. Buradan tekrar söylüyoruz. Bu adımların, bu iftiraların hepsi boş. Buradan sana bir şey çıkmaz. Dün gene bir belediyemize müfettişlere inceletme yapa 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 en son efendim bu işçilerin fazla mesaisiyle ilgili eksik var diyebilecek duruma geldi. Biliyoruz, devlet adaletle yönetir ama maalesef İçişleri Bakanı'nın adaletle ilgili en ufak bir kırıntısı yok. Maalesef partizan anlayışını her ortamda gösteriyor. Elbette bunlar yapılanlar yarın yargı kantarında tartılacak. Mutlaka bu yargı bir gün tarafsızlığını da ortaya koyacak.
Değerli arkadaşlar, çok değerli belediye başkanlarım, biliyorum çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Türkiye hızla seçimlere doğru yaklaşıyor. Ve sizlerin yaptığı o kıymetli hizmetler bizlere de her geçen gün güç veriyor, moral veriyor. Görüyoruz ki belediyelerimizin olduğu yerlerde oylarımız çok daha fazla artıyor. Çünkü sizin yaptığınız hizmetler bizim yerelde kazandığımız bu güveni genelde de vatandaşın memnuniyetine dönüşüyor. Çok az kaldı biliyorum. Bütün bu sorunlardan kurtulacağız. Hem yerel yönetimler olarak kurtulacağız, hem vatandaşlar olarak kurtulacağız. Biliyoruz ki bu ülkenin kaynakları adaletli kullanıldığında çözülemeyecek hiçbir sorunumuz yok. Bütün sorunlarımızı çözebiliriz. Bu ülke aslında kaynak üretiyor. İçtiğimiz sudan yediğimiz ekmeğe kadar her gelir vergisi ödemesek dahi kullandığımız, tükettiğimiz her üründen vergi veriyoruz. Ama maalesef bizim vergilerimiz bu iktidar tarafından vatandaşın refahının artması yerine bir avuç saray beslemelerine gidiyor. Ve bugün çektiğimiz derin yoksulluk aslında bu kaynakların heba edilmesinden kaynaklanıyor. Ama belediyelerimiz her bir kuruşun hesabını bilerek harcıyorlar. Şeffaf bir şekilde yaptıkları her ihaleyi şeffaf bir şekilde açıklıyorlar. Kullandıkları bütçeyi sürekli yayınlıyorlar. İhalelerini internetten veya görsel bir şekilde halkla paylaşıyorlar. Ve yatırımlarını, açılışlarını yaparken de hangi yatırımı kaç lira yapmış halkına hesap veriyorlar. Halkına hesap veren bir anlayış mutlaka başarılı olacaktır. Ve bizim belediyelerimizde, büyükşehir belediyelerimizde bu anlamda halk memnuniyetini sürekli artıran, her türlü baskıya, engellemeye rağmen, hukuksuzluğa rağmen vatandaşlarımız tarafından sürekli kabul gören, seçildikleri oy oranını sürekli artıran anlayışıyla bizlere gurur veriyorlar. Çok teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediye Başkanlarım, belediye başkanlarım. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun. Evet, değerli arkadaşlar, bu toplantımızın da çok başarılı geçeceğine eminim. Bize ev sahipliği yapan Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanıma ve değerli ekibine çok çok teşekkür ediyoruz.
Bu toplantılarda hem büyük şehirlerimizin hem ülkemizin sorunlarının çözümüne de çok önemli katkıların oluşacağını, önemli düşüncelerin oluşacağını, önemli projelerin ortaya koyulacağını biliyorum. O yüzden toplantımızın başarılı geçmesi dileğiyle tekrar hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun'a yapmış olduğu konuşma için çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli basın mensuplarımız, toplantımız bu bölümden sonra basına kapalı olarak devam edecektir. Toplantımızın sonuç bildirgesi saat on dörtte açıklanacaktır. Katılımlarınız için çok teşekkür ederiz efendim. Tekrardan saat on dörtte görüşmek dileğiyle. İyi günler.